Yapsın hazır.
Olmasaydı var olmasaydı Malatyalım, olmasaydı yar yar.
Ölüm olsaydı ayrılık, olmasaydı arzularım, olmasaydı Malatya.
Şimdi geldik Malatya'ya. Ee, tren varsa trenle gitmek. Trenle gideceğiz. İnşallah vardır. Yoksa bilmiyorum. Yine çuval gibi gideceğiz herhalde. Şimdi araç burada kalacak. Çünkü İsmail abi organizasyonlara devam edecek. Burada biz kendimiz ya işte bakacağız ya. Tren var mı?
Tren var da yer yok.
Hiç yer yok mu?
Yataklı yorganlı yok. Ayın yedisine kadar dolu.
Nereye? Ankara'ya kadar da mı yer yok?
Ankara'ya kadar zaten.
Of ya. Evet, tren yalan oldu.
Aa buraya.
Uçak yalan oldu. Trende yer yok. Uçak da olmuyor.
Uçak düşmüş mü? Hava, hava muhalefeti.
Ondan sonra yine biz de sanayiye geldik. Kendi trenimizi yapıp öyle gideceğiz. Sanayide durup. <laughs> Ya da bir tane uçak yaparız burada şimdi.
<clears throat> Yapay helikopter yaparız.
Ee, Allah. Önce yemeğimizi yiyelim. Emin, kebapçı Emin Usta'da. Hadi bakalım. Oh. Şimdi Malatya'dan otobüse bineceğiz İstanbul'a. Araçta bir sıkıntı var. Tamire girecek hem de e, işte araç burada organizasyon, görüşmeler falan için lazım bir yandan da. O yüzden şimdi otobüs bekliyoruz. Ya aslında hep ömrümüz yolda geçiyor. Sürekli hareket halindeyiz. Durduğumuz zamanlarda da oyun oynuyoruz. Of, çok zor. Bir an önce eve atmak istiyorum kendimi.
Yat hadi yat.
Ne?
Yolumuz daha uzun, yat.
Keşke böyle İstanbul'a ışınlansak.
<laughs>
Olacak bir on sene sonra da olur.
Mola verdik. Kırşehir'de. Yol bitmiyor. Yol bitmiyor.
Bitmeyen yol.
Biz hep söylüyorum. Biz aslında hep bir hareket halindeyiz. Yolculuk halindeyiz. Durduğumuz zaman o arada oyun oynuyoruz hemen. Ve oyun oynuyoruz. Hani yoldan fırsat bulursak oyunumuzu oynuyoruz. Onun dışında sürekli oturuyoruz o yerde, yürüyoruz, gidiyoruz, habire gidiyoruz. Bize oyuncu şey derlerdi sette ne? Oyuncu bekleyerek parasını kazanır, oynayarak da haz alır.
Evet.
Şimdi bizde biz yolculuk yaptığımız için para veriyorlar bize.
Oynayarak.
<laughs> Mola verdik de efendim. Dertliyiz, çok dertliyiz. Yapımcılar bizi çok hor kullanıyor. Sesimizi duyan yok mu? Böyle konuşmalıydık biz.
S O S.
<laughs> Oy oy oy. Tamam yeter. Tamam hadi görüşürüz şimdi. Saat kaç oldu?
Saat dokuza on var.
Sabah dokuza on var ve biz hala yoldayız. Biz Diyarbakır'dan kaçta çıktık abi?
İşte yedi buçukta bindik abi.
Hayır ama biz,
Hayır, Diyarbakır'dan
biz Diyarbakır'dan on buçukta hareket ettik.
on buçukta hareket ettik.
Sabah on buçukta hareket ettik.
On buçukta gittik ya.
Ve hala aslında tamam Malatya'da oyalandık ama sonuçta hala yoldayız yani.
Evet.
Ver çekeyim ver. Ver çekeyim ver. Sen öyle gel.
Şu an çekiyor zaten o. Video çekiyor.
yirmi dört saati buldu değil mi?
yirmi dört saattir yoldayız abi. <laughs> Yani bütün yoldayız.
Abi Van'dan geliyor.
<laughs>
Van'dan bindin değil mi?
He?
Van'dan mı bindin araba?
Yok biz Malatya'dan bindik ama e, buraya ama Diyarbakır'dan biz on buçukta çıkmıştık. Malatya'dan aktarma yaptık buraya. yirmi dört saatten beri yoldayız.
Tabii.
Öyle yani.
Aktarmada yaptığınıza göre mecburen saat uzamış.
Aynen aynen. Vallahi billahi. Sağ olsun. İşte bu kocaman adamı paketleyip buraya <laughs> sıkıştırdılar.
Ya sorma, diz kapaklarım. Ya.
Pire gibi bak bu. Gelmiş buraya hemen. Garip, garibim burada.
Muhammed ne durumda? Yaşıyor mu Muhammed lan?
Uyuyordu ya.
Muhammed ne yapıyor? Ama ayaklarını gördüm. Muhammed de burada. Ay. Hadi az kaldı yolumuz az. Neredeyiz biz şimdi ya?
Bolu.
Bolu'dayız.
Bolu'dayız.
Ay hala var ya, daha var ya. Nerede? Bir saatten fazla yol var.
Şeye, e, Anadolu yakasına bir buçuk saat var.
Sen kıyaksın, bizden önce ineceksin yani. Sen ineceğin yerde Marmaray falan var mı?
İneceğim. Yok. Servis var. Bir buçuk saat. Oradan da kırk beş dakikada servis. E, iki, iki, iki saat yirmi dakika sonra falan evdeyim. Yani kaç?
Sen iki saat yirmi dakika sonra.
Yani on bir,
O zaman ben kafadan var ya beş saat sonra evdeyim.
beş saat.
Abi seninki iki saat yirmi dakikaysa
O zaman seninki yirmi dört saatte geçiyor zaman.
<laughs> yani.
Vay anasını vay.
Evet tekrar söylüyorum bakın tekrar. Bunu bizimkiler, yapımcılar, patronlar da izleyebilir, izlesinler. Kaç yaşında adamlarız. Vallahi mahvediyorsunuz bizi, ayıp ediyorsunuz. Böyle böyle olur mu ya? Böyle olur mu ya?
Mesele değil. üç saat, beş saat. Bizim için hiç mesele değil.
Aynen. Ha bir de şöyle bir şey oluyor biliyor musun? Şey diyorlar. İşte Diyarbakır'a gideceğim diyorum. Ha, ha, uçakla gidiyorsunuz değil mi diyor. Kime kime? Uçakla değil mi? Uçakla değil mi? Oto, e, arabayla deyince niye arabayla gidiyorsunuz o kadar <laughs> saat, saat yolu diyor. Uçak yok mu diyorlar.
Derdiniz ne sizin ha?
<laughs> Ben de diyorum ki abi işte diyorum dekorlarımız var ya oradan oraya taşınıyoruz buradan buraya.
Evet.
Öyle yani. Dün sabah on buçukta yola çıktık. Malatya'da arabayla Malatya'ya geldik. Malatya'da biraz oyalandık. Sonra oradan otobüse bindik akşam yedi buçukta. İstanbul'a giriş yaptık. Fakat İstanbul'da bir trafik var ki acayip yani.
Şunun şurasında ne kaldı ki canım eve? Evet, nihayetinde geldim eve. Ama yol mu bitti? Ben mi bittim? Ee, emin değilim. Ama yok yok, galiba yol devam ediyor da ben bittim. otuz saat yol gelmek gerçekten mahvediyor. E, yapımcılarımız fakir olduğu için <laughs> bizi uçakla götürüp getirmiyorlar. Ve sürekli bu eziyeti çekiyoruz. Yani oyunların satışı sayısı yüksek olsa belki motivasyonumuz daha yüksek olur. Kaldığımız otellerde iyi olursa. Ya Allah'tan bu sefer kaldığımız yer iyiydi. Geçen Siirt Kurtalan'da da iyiydi. Onun dışında viraneydi. Böyle işte. Ee, seyreden birkaç kişi var. Çekirdek aile gibiyiz. Herkese selam olsun. İzleyenlere, izlemeyenlere, bize gittiğimiz yerlerde bir tebessüm bile olsa hakkı geçenlere e, haklarınızı helal edin diyorum. <laughs> Ölecek gibi sanki. E, hakkınızı helal edin. E, bütün iyi insanların her şey gönlünce olsun. Bir başka paylaşımda görüşürüz. Çekirdek ailem benim. Hadi bay.